Rapunzel. Uzun zaman önce uzak bir ülkede çocukları olmadığı için mutsuz bir adamla karısı yaşarmış. Evlerinin arka tarafında güzel çiçekler ve sebzelerle bezenmiş çok güzel bir bahçe varmış. Bu bahçe çevrede yaşayanların çok korktuğu kötü cadının bahçesiymiş. Adamın karısı evlerinin arka tarafındaki küçük pencerenin önünde oturup cadının bahçesinde ekili olan rampiyon denilen bir tür çan çiçeğini hayranlıkla seyredermiş. Rampiyon çiçekleri o kadar güzel ve yeşil görünüyorlarmış ki kadın onlardan salata yapıp yemek istiyormuş. Günler günleri, aylar ayları kovalamış ama kadının rampiyon çiçekleri salata yeme isteği her gün artıyormuş. Ancak kötü cadıya olan korkusundan ise hiçbir şey yapamıyormuş. Bir gün kocasına, "Cadının bahçesindeki rampiyonlardan başka bir şey düşünemiyorum. Ne olur onlardan bana getir" demiş. Karısını çok seven adam kendi kendine düşünmüş. Karımı kaybetmektense her ne pahasına olursa olsun o rampiyonlardan koparıp getireceğim demiş. Bunun üzerine plan yapan koca bir akşamüstü karanlık çökerken duvara tırmanıp bahçeye girmiş. Oradan aceleyle kopardığı rampiyon çiçeklerini alıp karısına getirmiş. Karısı onlarla hemen salata yapmış ve birlikte yemişler. Yemişler ama o salata öyle lezzetli olmuş ki kadın o tadı hiç unutmamış. Sürekli olarak rampiyonlu salatadan bahseder hale gelmiş. Kocası da karısının bu durumunu gördüğünden tekrardan plan yapmış. Yine akşamüstü duvardan bahçeye inmiş ve rampiyonları koparmış. Tam duvara tırmanıp evine döneceği sırada kötü cadının karşısında olduğunu görmüş. Kötü cadı öfkeden kıpkırmızı kesilmişti. Adamın gözlerinin içine dik dik bakarak, "Sen kim oluyorsun ki benim bahçeme girip rampiyonlarımı çalıyorsun? Bunun hesabını vereceksin ve cezanı çekeceksin" diye haykırmış. Adam korkudan titreyerek ve yalvararak, "Ne olur acıyın bana, merhametli olun. Karım sizi rampiyon çiçeklerinizi gördü ve onlardan salata yapmak istedi. Karım hamile olduğundan ben de gelip koparmak zorunda kaldım" demiş. Kötü cadı, "Eğer söylediklerin doğru ise arzu ettiğin kadar rampiyon koparabilirsin ama bir şartla. Karının doğuracağı çocuğu bana vereceksin ve ona ben bakacağım" demiş. Adam korkusundan bu anlaşmayı kabul etmek zorunda kalmış. Birkaç ay sonra çocuk dünyaya gelmiş. Kötü cadı hiç vakit kaybetmeden çocuğu almaya gitmiş. Kızı gördüğünde güzelliği karşısında büyülenmiş ve ona rampiyon çiçeklerinden esinlenerek Rapunzel adını vermiş. Kötü cadı annenin ağlamalarını aldırmadan Rapunzel'i alarak oradan uzaklaşmış.
Gel zaman, git zaman Rapunzel büyümüş ve dünyalar güzeli bir kız olmuş. on iki yaşına geldiği zaman kötü cadı onu merdivenleri ve kapısı olmayan yalnızca çatısında küçük bir pencere olan bir kuleye hapsetmiş. Kötü cadı içeri girmeyi istediği zaman Rapunzel'e bağırarak "Rapunzel, Rapunzel, bana güzel altın saçlarını uzat" demiş. Rapunzel'in altın gibi parlayan güzel sarı saçları varmış. Rapunzel cadının sesini duyunca kulenin tepesindeki pencereyi açıp saçlarının aşağıya sarkıtıyormuş. Cadı da kızın saçına tutunarak yukarıya tırmanıyormuş. Rapunzel ve kötü cadı bu şekilde yıllarca birlikte yaşamışlar. Bir gün kralın oğlu ormandan geçerken çok güzel bir ses duymuş ve sesin geldiği yöne gitmiş. Orada bir kule olduğunu ve duyduğu sesin genç ve güzel sarı saçları olan Rapunzel'den geldiğini görmüş. Rapunzel yalnız olduğu günlerde bu tür şarkılar söylermiş. Prens Rapunzel'in yanına gitmek istemiş. Ancak kuleye girebileceği bir kapı bulamamış. Yapacak bir şey olmadığından da sarayına geri dönmüş. Fakat Rapunzel'in tatlı sesi ve söylediği şarkı bir türlü aklından çıkmıyormuş. O günden sonra her gün ormana gidip güzeller güzeli Rapunzel'in şarkılarını dinlemeye başlamış. Bir gün kuleye yakın bir ağacın altında Rapunzel'i dinlerken kötü cadının geldiğini görmüş. Kötü cadı, "Rapunzel, Rapunzel, bana güzel altın saçlarını uzat" demiş. Bunu duyan Rapunzel her zamanki gibi saçlarını aşağıya sarkıtmış. Kötü cadı da o güzelim saçlara tutunarak kuleye tırmanmış. Tüm bunları gören yakışıklı prens sevinçle "Yarın ben de Rapunzel'in saçına tutunarak kuleye gireceğim" demiş ve sabırsızlıkla ertesi günü beklemeye başlamış. Ertesi gün erkenden kuleye gitmiş ve Rapunzel'e seslenmiş. "Rapunzel, Rapunzel, bana güzel altın saçlarını uzat" demiş. Rapunzel her zamanki gibi saçlarını uzatmış. Ancak bu sefer karşısında duran kötü cadı değil, yakışıklı prensmiş. Rapunzel onun kendisine zarar vereceğini düşünerek korkmuş. Yakışıklı prens hemen kendisini tanıtmış. Bir süre önce şarkı söylerken onu fark ettiğini ve hayran olduğunu, o günden beri her gün gelip şarkılarını dinlediğini söylemiş. Kendisiyle tanışmak istediğini ancak kuleye giriş yolunu bulamadığını ve dün cadının kuleye nasıl girdiğini gördükten sonra bu planı yaptığını söylemiş. Esas amacının onunla tanışmak istediğini söylemiş. Rapunzel yakışıklı prensin kibar ve içten davranışlarından etkilenmiş ve kendini rahat hissetmiş. Prens Rapunzel'den kendisiyle birlikte sarayına gelmesini istemiş. Rapunzel, "Seninle gelmeyi çok isterim. Fakat burada nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Ancak belki her geldiğinde bana ipek bir mendil getirirsen, belki onlardan bir merdiven yapar ve o merdiven ile aşağıya inip sarayına gidebiliriz" demiş.
İhtiyar cadı sadece gündüzleri geldiğinden prens her akşam kuleye gidip Rapunzel'e ipek bir mendil vermeye başlamış. Kötü cadının bu olanlardan hiç haberi yokmuş. Kötü cadı bir gün ipek mendilleri görmüş ve Rapunzel'e bağırarak bunların nereden geldiğini sormuş. Rapunzel de korkudan prensi ve ipek merdiveni anlatmış. Tüm bunları duyunca daha da sinirlenen kötü cadı, "Seni hain, neler söylüyorsun? Ben seni buradan, tüm dünyadan gizlediğimi sanıyordum," diyerek ona bağırmış ve güzeller güzeli Rapunzel'in altın sarı saçlarını kesmiş. Cadı öylesine kötü ve taş kalpliymiş ki Rapunzel'i kuleden alıp kuş uçmaz, kervan geçmez bir çöle götürüp bırakmış. Sonra da akşama doğru kuleye dönüp prensi beklemeye başlamış. Çok geçmeden prens gelmiş ve seslenmiş. "Rapunzel, Rapunzel, bana güzel altın saçlarını uzat," demiş. Kötü cadı Rapunzel'in kesik saçlarını aşağıya sarkıtmış ve prens de ona tutunarak kuleye çıkmış. Ancak karşısında Rapunzel'i değil de öfkeden kıpkırmızı kesilen kötü cadıyı görünce korkmuş. Kötü cadı ona bağırarak, "Rapunzel'in sevgilisi olan prens sensin demek. Ne cesaretle buraya geliyor ve Rapunzel'e ipek mendiller getiriyorsun. Ancak senin sonun da Rapunzel gibi olacak," demiş. Bunu duyan prens Rapunzel'in öldüğünü sanmış ve üzüntüsünden kendini kuleden aşağıya atmış. Ancak kulenin altındaki dikenler gözlerini kör etmiş. Prens göremediğinden ormanda güçlükle ilerlemiş. El yordamı ile topladığı çeşitli bitkilerle karnını doyurmuş. Bu şekilde günler geçmesine rağmen aklından Rapunzel'i hiç çıkaramıyormuş. Gözünde Rapunzel'in güzel yüzü, kulaklarında ise onun söylediği şarkılar varmış hep. Sürekli olarak onsuz bir hayatın anlamsız olduğunu düşünüyormuş. Böylece aradan yıllar geçmiş. Prensin yolu bir gün Rapunzel'in yaşadığı çöle düşmüş. Dalgın dalgın çölde yürürken yıllar önce duyduğu o tatlı ve güzel ses kulağına gelmiş. Prens sesin geldiği yöne doğru giderken Rapunzel onu görmüş. Hemen yanına koşup boynuna sarılarak ağlamaya başlamış. Rapunzel'in gözyaşları onun gözlerine değdiğinde prensin gözleri tekrar görmeye başlamış. İki sevgili kavuşmanın mutluluğu içinde birbirine sarılmışlar. Prens daha sonra Rapunzel'i kendi ülkesine götürmüş ve orada sevinçle karşılanmışlar. Rapunzel ile prens evlenmiş ve ikisi beraberce mutlu bir yaşam sürmüşler.